Bildiğiniz süt ya. Süt kokuyor.
Ha, denizde babam çıksa yerim yani. Şu an <laughs> şu an bunu da yiyeceğiz.
Bu fırından çıktı ama.
Arkadaşlar böyle bir şey yani. Çok bir şey yok. Renginde çok bir şey yok.
Kokusu falan güzel.
Kokusu.
Ha, tadıyorum ama be, bizden sonra değil, aynı anda.
Var.
Ben biraz sonra yiyeyim. <laughs> Hiç
Güzel abi.
<laughs> O bakış.
güven vermedim. <laughs>
Bir tık ketçaplı ama başka bir şeyler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne vibe alıyorsunuz şu an?
Kapat.
Ketçap. <laughs>
Değil mi? Ketçap ya çok benziyor oğlum.
Pis ketçap kanka.
Bildiğin ketçaplı bu.
Kanka yok, hamsi tadı geliyor ya.
Ha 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 bak o var.
<laughs> Nasıl hamsi ya?
Buram buram.
Bak.
Hamsi değil de uskumru tadı geliyor.
Aynen bak yiyorsunuz ya.
Kokusunda var mı? Balık tadı var. Şey, balık kokusu var.
Evet, balık hissiyatı var.
O hani kılçığın balığın kuyruğunu böyle ısırırsın ya.
Ha. Aynen aynen o. <laughs> O aynen balığın kıl kuyruğu gibi.
O.
Kanka ağızda bıraktığı tadı hiç sevmiyorum.
Bak ilk yerken ketçap gibi.
Nasıl ya?
İlk yerken ketçap gibi.
Bak kokusu çok balık şeyi andırıyor.
Sonradan böyle bir yedikten sonra yaparsın da bir tat gelir ya. O bildiğin hamsi.
Kakuleyi çağır da verek bakalım ne diyecek.